Bismillah. Oruç ve Ramazan'la ilgili bölümleri okuduğumuz Riyaz-ı Salihin adlı eserde devam ediyoruz. 231 nolu bab başlığı: Oruçluyu iftar ettirmek. Bir oruçluyu iftar ettirmenin ve kendisi oruçluyken yanında yemek yenen kimsenin fazileti, yiyen yedirene dua etmesinin sevabı. 1268 nolu hadis-i şerif. Zeyd İbni Halid el-Cüheni radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Tirmizi, Nesai ve İbn Mace. 1269 nolu hadis-i şerif. Ümmü Umare el-Ensariye radıyallahu anh'dan nakledilene göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ümmü Umame'nin evini teşrif etti. O da hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yemek ikram etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyur sen de ye teklifinde bulundu. Ümmü Umare ben oruçluyum dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Oruçlu bir kimsenin yanında yemek yiyenler yemeği bitirinceye kadar melekler o oruçluya dua eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazen de yemek yiyenler doyuncaya kadar derdi. Tirmizi, İbn-i Mace. Bu hadis-i şerifler nafile oruç tutuyor olduğu zaman, yani Ramazan değil de herhangi bir gün nafile, farz olmayan, nafile olan bir oruç ya da işte Ramazan dışındaki bir oruçla ilgili olduğu için Peygamberimiz verilen ikramı, yemeği yiyor ama ev sahibi oruçlu olduğunu söylüyor. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu misafirine yemek ikram edip de misafiri karşısında yerken ya da misafir ev sahibi de olması gerekmez. Bir kimse nafile oruç tutarken yanında oruç yiyenlerin olduğu bir ortamda melekler oruçluya dua eder şeklinde hadis-i şerif yer almış. Bunun da altını çizelim. 1270 Enes radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Sa'd İbni Ubade'nin yanına geldi. Sa'd derhal bir parça ekmek ve zeytin çıkarıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ikram etti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu yedikten sonra ona şöyle dua etti.
İftara indekumus saimun ekele taamukumul ebrar ve sallet aleykumul melaike. Yani anlamı, sizin yanınızda oruçlular iftar etsin, yemeğinizi ebrar, iyi insanlar yesinler, melekler de duacınız olsun. Evet, bu şekilde hadis-i şerif yer aldı. Bu bölüm başlığında böylece bitirmiş olduk. Başka bir bölümde buluşma umuduyla.